Allah'ım, bu mübarek cumartesi gününü bizler için hayırlara vesile eyle. Kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, işlerimize kolaylık ihsan eyle ey Rabbim. Bizi her türlü kötülükten, görünür ve görünmez belalardan muhafaza eyle. İçimizi imanla, dilimizi zikirle, gönlümüzü sabır ve şükürle doldur. Bugün attığımız her adımı hayra, söylediğimiz her sözü sevaba dönüştür. Dualarımızı kabul, günahlarımızı mağfiret eyle. Bize ve sevdiklerimize sıhhat, afiyet ve huzur kapılarını aç. Allah'ım, kaderimize güzellikler, yolumuza nur, geleceğimize umut yaz. Üzerimize rahmetini, kalplerimize ferahlığını indir. Amin.